Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ya biz de seni bekliyorduk. Bugün neler oldu bir bilsen.
Güzel şeyler olmuş belli. Çok mutlu görünüyorsun.
Hem de ne mutlu ne mutlu.
Evet, çok mutluyum çünkü çok güzel planlar yaptım. Ya o bahsettiğim modacı arkadaşım var ya, onunla konuştum. Eğer istersek bize ortak olabileceğini söyledi.
Ayşe'cim, seni hiç kırmak istemem biliyorsun. Ama
Biliyorum Zehracığım, abimden çekiniyorsun ama çekinmene gerek yok. Hem evden yapıp göndereceğiz. Bak çok yeteneklisin, bu yeteneğini kullanmamız lazım. Hem görürsün abim de bizi destekleyecek.
Ayşe, ama...
Anlaşıldı, bu seninle konuşarak olmayacak. Ben abimi ikna ederim.
Demek o adamla nikah tarihi aldınız. Ne fark eder ki? Görse de bir bahane uyduracaksın nasılsa. Herkesi masum numaralarına kandırabilirsin. Ama beni değil.
Abicim müsait misin?
Müsaitim Ayşe'cim, gel.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok, söz mü?
Kızmam Ayşe'cim. Söz.
Abi sözü ama.
Tamam abi sözü.
Ya şu iş meselesi var ya. Hani modacı arkadaşımdan bahsetmiştim. O evde de çalışabileceğimizi söyledi. Ya biliyorum bu konudan hoşlanmıyorsun ama ben çok istiyorum.
Zehra ile konuştun mu?
Konuştum. Konuştum ama yapamam diyor. Biliyorum o da çok istiyor. Ama sen üzülürsün diye çekiniyor bence. Ya sen onu ikna edebilir misin diyecektim.
Tamam Ayşe'cim, konuşurum.
Canım abi. Ya sen bir tanesi. Benim hemen gidip buna haber vermem lazım.